Son zamanlarda yalnız Kur'an diyenler ile Kur'an sünnet yaşayan, sünnet hurafe vesaire diyenler arasında fikir ayrılıkları yaşanıyor. Bu ayrılıklar namaz konusunda oluyor. Sebebi ise namazı Kur'an, Kur'an'da bulamayışımız, Kur'an'a bakarak namaz kılmamız mümkün değil mi? Hani ya biz Kur'an'dan hesaba çekilip sor, sorgulayacağız. Resul yaşayan Kur'an idi. Ya onun bıraktığı emanet Kur'an'dır ya. Biz, biz o Kur'an'a bakarak namaz kıl, kılamaz mıyız? Sen kılamazsın kardeşim, hiç kusura bakma, bu senin yapacağın iş değil. Yani nedense yani bak işte bu bardak tabiattan yapılmadır, ben burada bu bardağı yapamam, yapa, yapabilir miyim diyen hiç yok. Ya bu bir uzmanlık meselesine biraz saygılı olmak lazım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş, namazı kılmış ve o şekilde bize kadar geliyor. Namazın bütün rükünleri Kur'an-ı Kerim'de var ama bunu uzmanlar ancak bilebilir. Öyle herkesin bileceği bir şey değil. Bütün duaları var, her şeyi var. A'dan Z'ye olmadığı hiçbir şey yok. E tıpkı şu mikrofonun bütün parçalarının tabiatta olması gibi. Ama hadi bakayım ben bulmaya kalkışayım, hiçbirisini bulamam. Bu bir uzmanlık meselesi. Öyle şimdi siz elbisemi ben dikeceğim, ayakkabımı ben yapacağım. Şey bütün, hadi bakalım bir gün değil de bir saatlik ihtiyaçlarınızın tamamını siz karşılamaya kalkışın bakalım ömrünüz yetiyor mu ona? Bir saatte kullandıklarınızın hepsini ben üreteceğim, ben yapacağım deyin bakayım ömrünüz yetiyor mu ona? Yani burada Allah insana bir akıl vermiş. Kur'an-ı Kerim öyle namazın farzları şunlardır, sünnetleri bunlardır şeklinde olsaydı o zaman binlerce cilt olması gerekirdi. Size her zaman örnek veriyorum. Yani şimdi şurada bir cep telefonu var. on tane rakam var sıfırla beraber. Ben bu on rakamla dünyanın bütün telefonlarını arayabiliyorum. Ama bunun ön tarafına efendim niye sen telefonları tam olarak koymuyorsun ki deselerdi sadece bir tane telefonu arayabilirdim. E bu, bu bir artık öbür, öbür de bilenler, bilenler arayacak, bilmeyenler aramayacak.